Kullanıcı onay kodu alanından devam edelim. Bu alan üzerinde Active Directory'den geliyorsa extension attribute'larımızın listelendiği bir select box bulunuyor. Buradaki select box'a göre dinamik onay akışlarımızdan bahsetmiştim katalog tarafında gösterirken. İsteklerde ve değişikliklerde bu dinamik onay akışlarına göre bir e, onaycıya gönderebileceğimizden bahsetmiştim. Burada seçeceğimiz extension attribute'lara göre ilgili onaycıların farklı if else koşullarına göre çeşitlenmesini sağlayabileceğiz. Yani e, burada extension attribute üçte, dörtte belirli bir bilgi bulunuyorsa, bir kod bulunuyorsa, belirli bir yetki bulunuyorsa, bir iş tanımı bulunuyorsa burada seçeceğimiz alanlara göre farklı e, aşamalarda onaya gönderebileceğiz yapıyı. Deriz ki e, kaydı isteyenin extension attribute üçünde bir kod var, üç yüz kodu var, dört yüz kodu var, beş yüz kodu var. Bu sefer e, iki kademeli onaya gitsin. Bir sekiz yüz kodu var, beş kademeli onaya gitsin. Buradaki alanında müdür yazıyorsa onaya gitmesin, direkt onaylasın. Genel müdür yazıyorsa direkt geçsin gibi alanlarla birlikte hangi extension attribute'una tutuluyorsa bu alan buradan belirtebiliyoruz. Tabii ki dinamik alan altında da bunları yine belirtebiliriz bunun dışında. Arama motoru güncelleme aralığı aslında belirli gireceğimiz süre bazında bunu tekrardan indeksleyeceği süredir. Yeni açılan kayıtlar zaten otomatik bir şekilde bu arama motoruna entegre olacaktır. Bunun dışında belirli aralıklarla da tekrardan tarayarak tüm sistemin, e, açıklamaların, e, içeriğinde bulunan alanların tekrardan sync edilmesi adına arama motoru belirli aralıklarla tekrardan kayıtlarınız arasında indeksleme gerçekleştirecek. Buradaki arama motorunun güncellenmesi aslında sağ üst butonunda bulunan genel aramamız için geçerlidir. Bu genel arama aslında sizin kayıtlarınız tüm modüller için geçerli olacak şekilde, varsa elimde hemen bir printer örneğinden vereyim, başka bir kayıt varsa. Aslında I N C üç olayın içerisindeki e, sorunu, A S T varlıkların içerisindeki sorunu, problemlerin içerisinde sorunu, I N T e, çağrılarımızın içerisindeki sorunu, printer geçen tüm sorunları modül bazlı bakılmaksızın tüm modüllerde karşımıza getiriyor. Dediğim gibi yeni bir kayıt geldiğinde burada yine bunu görüntüleyeceksiniz. Ancak tam bir indeksleme gerçekleştirmeyecek sistem. Yani detaylarına ve açıklamalarına göre bir arama değil, sadece konu başlıklarına göre bir arama gerçekleştireceksiniz. Bu alanı daha detaylı bir şekilde indeksleyebilmesi adına buradaki belirli süreyi kullanacak sistem. Burada girilen süre bazında e, sistem tekrardan tarama gerçekleştirerek girecek. Bunu tabii ki çok kısa tutmanızı e, tavsiye etmiyoruz. Çünkü kayıt kapsamında çok yoğun kayıt aldığınız durumlar, zamanlar olabiliyor. Bu kapsamda belirli aralıklarla veya gün bazında tekrardan arama motoru kendini indeksleyerek e, sizlere daha e, yerinde daha doğru bir arama gerçekleştirmeniz için kendini güncelleyecektir. İstek için onay bekleniyor, onaylandı ve reddedildi durumları, kabul edilecek durumlar aslında bizim istekler için arka planda global durumlarımızı getirdiği bir alan. Burada ilgili modüllerle birlikte şunu gerçekleştirmiş oluyoruz.
Bir istek onaya gittiğinde, onaylandığında veya reddettiğinde aslında durumu değişmez. Yani buradaki açık durumu e, aslında değişmeyecektir. Şu an mesela bir e, onay bekleme aşamasında üst planda onay beklemede olduğunu görüntülüyorsunuz. Ancak durumlar tarafında bu isteğin herhangi bir durumunun değişmediğini göreceksiniz. Yeni bir kayıtta da bu aynı şekilde veya e, onaylanan reddeden durumlarda da aynı şekilde. Bir onaylama mekanizması bittikten sonra veya yeni bir onaylama mekanizması eklendiğinde veya kaydın arka planında bir onay bekleyen durum varsa bu kayıtların durumu da bununla birlikte eşit bir şekilde ilerlesin istiyorsanız buradaki ayarlarımızı kullanacaksınız. Yani kaydın içerisinde en az bir adet onay beklemede durumu varsa buradaki durumu alacak sistem otomatik olarak buradaki durum bilgisini. Tam tüm onaylar bittiyse onaylandıya, eğer arada herhangi bir red durumu varsa reddedildiği otomatik bir şekilde alacaktır. Mesela bu aşamalardayken veya açık aşamasındayken yeni bir onaycı da eklerseniz kaydın yarısında veya işlemin ortasında tekrar bir onaycı ekleyebileceğinizden bahsetmiştik. Kayıt otomatik bir şekilde tekrardan onay bekleniyor durumu alınacaktır. Böylece tek bir bakış altında veya raporlarda da durum bazlı raporlarınızda kaç tane kaydınız onay beklemede, kaçı onaylanmış, kaçı reddedilmiş, teknisyen tekrardan elle durumunu değiştirmese de sistem teknisyen yerine bu değişikliği gerçekleştirecektir. İstek için paylaşılan kullanıcıları da bilgilendir seçeneğiyle birlikte eğer burada aktif olursa istekler tarafında yeni bir e, kayıt açarken başka kullanıcı adına veya paylaşılabilecek kullanıcı şeklinde seçebileceğimiz alanlar olduğundan bahsetmiştik. Burada bildirecek diğer kişi alanı veya paylaşılacak diğer kişiler alanımız var. Hazır buradayken bahsedelim. Ee, burada paylaşılan kullanıcılar tarafında da şundan bahsedelim. Bir kaydı paylaştığınızda End User ekranında paylaştığınız kişiler de aynı kaydı kendisi açmış gibi portalları üzerinde kayıtlarım alanı altında takip edebilecektir. Yani Servicecore'a bir kayıt açtığınızı düşünelim. Bizim portallarımız üzerinden giriş yaptınız. Kendiniz bir kayıt oluştururken iş arkadaşınızın, yöneticinizin de giriş yaptığında bu kaydı görüntüleyebilmesini istiyorsunuz diyelim. Paylaşılacak kullanıcılar altında bu kullanıcınızı da seçerek ilgili kişilere de paylaşılmasını sağlayacaksınız. Bu normal aşamada bir bildirim göndermeyecektir. Bu bildirecek diğer kişiler alanına ekleyeceğiniz kişiler bu bildirimi gönderecektir. Eğer siz bu paylaşım gerçekleştiği anda siz onların adına bir kayıt oluşturduğunuzu veya onlarla paylaştığınızı da bildirmek istiyorsanız buradaki alanı aktif hale getirerek, yani paylaşılan kullanıcıları bilgilendir seçeneğini aktif hale getirerek bu paylaşım gerçekleştiği anda bildirim göndermesini sağlayabileceksiniz. İlk müdahale başlama seçeneğimiz aslında S L A'mizin, e, ilk cevap tarihiyle eşleştiriliyor. Bir S L A tanımlarının arkasında cevap ve çözüm tarihlerimiz bulunacak. Yine S L A'ler kapsamında daha detaya gireceğiz burada ama Ee, burada müdahale ve çözüm süresi hedeflerimiz var. İlk müdahalenin ne olduğunda sistem bunu evet müdahale edilmiştir şekilde işaretleyeceğini ayarladığımız alan ilk müdahale başlama alanı. Şu anki seçenekte kayıt geldikten sonra içeriğinde bir atama gerçekleştirip durumu değiştirdiğinizde ilk müdahalenin başladığını sistem anlayacaktır. Yani bir atanda durumuna geçirdiğinizde, bir çalışılıyor durumuna geçirdiğinizde, bir işlemde seçeneğine geçirdiğinizde durum üzerinde yaptığınız herhangi bir güncellemede kayıt bu ilk yaptığınız durum güncellemesini ararak müdahalenin şu saatte başladığını sisteme ve S L A'ye bildirecektir. Görüldüğünde seçeneği kaydın ilk defa içerisine tıklandığı andadır. Yani ön planında bir kırmızı şerit olduğundan bahsetmiştik. İçerisine giriş yapılan, mesela Incident altıyı göstermek için sizlere giriş yaptığımda ön planındaki kırmızı şerit gitti. Bu içerisine giriş yaptığım andan itibaren S L A'nin başlayacağını belirtir. Herhangi bir güncellemede kaydın içerisinde bulunan sağ alanda yaptığımız herhangi bir değişiklik, yani kullanıcı olabilir, grup olabilir, kaynak, öncelik, aciliyet olabilir. İlk aşamada durum aşamasıydı mesela. İlk seçenek sadece durumda, herhangi bir güncelleme buradaki tüm alanlardaki herhangi bir değişiklikte kaydın, e, ilk müdahalesinin başladığını belirtecektir sisteme. İzin verilen dosya listesi ve izin verilen resim dosya listeleri altında dosya uzantıları bulunacaktır. Kendi dosya uzantılarınızda burada izin verebilirsiniz. Default eğer hiçbir, e, alan girilmezse birkaç tane en sık kullanılan alanlar sistem üzerinde default olarak izin verildiği şekilde gelecektir. Buraya en az bir tane dosya türü yüklerseniz artık sizin belirttiğiniz dosya türlerinde izin verilecektir. Böylece mesela bir exe dosyası, bir çalıştırılabilir dosya, bir bat dosyası yüklenmesinin önüne geçmek istiyorsanız buradaki ayarlar yardımıyla bunun önüne geçebilirsiniz. Dosya kontrolü yapılırken imza e, sına bakılsın alanı ile birlikte aslında dosya uzantısıyla içeriğinin karşılaştırılmasını sağlayan bir seçenek. Yani P D F dosya türünde bir dosya yüklendi ama içeriğinde gerçekten P D F ile alakalı bir veri mi var? Yoksa içerisinde bir bat mı gizlenmiş, bir virüs mü gizlenmiş gibi alanı sizin yerinize tarayan bir seçenek. Aslında ekstra bir güvenlik önlemi olarak da düşünebilirsiniz. Maksimum dosya büyüklüğü megabayt bazındadır. Girdiğiniz, e, yan planına girdiğiniz değer bazında sisteme yüklenilebilen veya teknisyenlerin yükleyebileceği dosyaların maksimum boyutunu belirler. E, genel olarak default'ta on megabayt olarak işlenir. Tabii ki sizin kullandığınız yapıya göre megabayt küçültülebilir veya büyütülebilir. Girdiğiniz değer de sisteme yüklediğiniz dosyanın boyutunu belirtecektir. Problemli olayların bağıntılı olabildiğinden bahsetmiştik. Buradaki ayarlar yardımıyla bir problemden olay e, bağıntısına veya bir olaydan problem bağıntısına kapatıldığında, düzenlendiğinde, çözüm eklendiğinde, durumu değiştiğinde karşılıklı olarak güncelleyebilmesini sağlayan seçeneklerimiz var. Böylece bir olayla bir problem bağıntılandığında birinin durumu değiştiğinde diğerinin durumu değişsin. Biri kapatıldığında diğeri otomatik olarak kapatılsın. Bu kapatma sırasında kapatma kuralları es geçilsin mi? Diğer e, durumu, yani diğer modüldeki olayın veya problemin durumu nasıl değişsin gibi seçenekler yardımıyla karşılıklı olarak yönetebilirsiniz. Bunlardan bir seçenek de tabii ki biri açıldığında tekrardan bağlantılı olayların geri açılıp açılmayacaktır. Bunları dediğim gibi eğer buradaki ayarların hepsi disable haldeyse olaylar modülünü ayrı, problemler modülünü ayrı şekilde yöneteceksiniz. Bağıntılı konular bile olsa birini kapattığınızda diğeri otomatik bir şekilde kapanmayacak veya çözümü değişmeyecektir. Ancak eğer seçenekleri açarsanız bağıntılı e, konular birbirleriyle ortak çalışacaktır, seçeceğiniz alanlara göre. Kullanıcı seçme listelerinde görünecek ekstra alanla teknisyen seçme listelerinde görünecek ekstra alanlar aslında kaydın içerisinde bulunan kullanıcı ve teknisyen alanlarının arka planında e, ekstra bir alan göstermek isteyip istemediğinizi belirtir. Yani bu alan altında mesela isim, soyisim, fotoğraf artı alt tarafında fark ettiyseniz job title'ları gözüküyor. Sistemin default davranışında job title'ları buraya gelecektir. Bunun amacı aslında birden fazla Peker Çakar olduğunu düşünelim sistemin üzerinizde. üç tane dört tane Peker Çakar var. Fotoğrafları da default fotoğraflar. Buraya bir fotoğraf da yüklenmemiş. Burada Peker Çakar olarak arattığınızda veya bu modülü açtığınızda burada dört farklı Peker Çakar çıkacaktır karşınıza. Hangi Peker Çakar olduğunu belirtmek isterseniz burada ekstra bir alanla bir e, canonical name olabilir, bir e-posta olabilir, bir title olabilir, e, telefon numarası olabilir, farklı bir extension attribute olabilir, principal name, distinguished name'ler olabilir. Yani Active Directory'deki farklı alanlar olabilir. Bu alanı eklerseniz buradaki modüllerin altında aynı job title'ları gibi çıkacaktır. Yani bir e-posta alanı da buraya eklendiğini düşünelim. Bu e-posta alanı ile birlikte anlık olarak, çünkü e-postalar unique'tir biliyorsunuz. Sistem üzerinde de unique olarak davranılıyor. Peker nokta Çakar, Çakar Peker, Peker yüz yetmiş beş buradaki farklı alanlarda e, e-posta ile birlikte ayrıştırmasını ve hangi kullanıcıyı seçeceğinizi veya teknisyeni seçeceğinizi anlık olarak görüntüleyebilmenize yarayacaktır. Bildirimsiz kapatma özelliği isminden de anlatılacağı üzere bir kayıt kapandığında default davranışlarda eğer e-postası açık ise sistem kaydın kapatıldığına dair kullanıcıya bir bildirim gönderecektir. Bazı durumlarda kullanıcıya bildirim göndermeden kapatmayı aktifleştirmek isterseniz buradaki ayarı açabilirsiniz. Böylece kayıt kapatılırken kullanıcıya kaydınız kapatılmıştır bildirimi gitmeyecektir. Yani toplu bir kayıt açıldı diyelim, bir kullanıcı yanlışlıkla üç dört tane kayıt açtı diyelim. Her bir kayıt kapatıldığında kullanıcıya sizin kaydınız kapatılmıştır, çözüldü mü çözülmedi mi, anket gönderimi gibi alanlar otomatik bir şekilde çalışacaktır. Bunun önüne geçebilmek amacıyla bildirimsiz kapatma özelliğini aktif hale getirirseniz sistem kapatıldığı anda bir bildirim göndermeyecektir.
Olay entegrasyon numarasının görünür yapılması veya istek entegrasyon numarasının görünür yapılması şu amaçla önemlidir. Sistemin aslında arka planında bir Migration I D alanı yer almakta. Sizin bir önceki kullandığınız uygulamanızdan bir kayıt aktarımı yaptıysak kurulum sırasında, burada yapılan kayıt aktarımlarında bu kaydın sizin bir önceki uygulamanızda olan, e, numarasını biz aslında entegrasyon numarası alanına yer veriyoruz. Burada yazıyoruz. Yani farklı bir uygulamadan geçiş yaptınız. O uygulama üzerindeki kaydınızın numarası yirmi iken Servicecore üzerine geldiğinde bu kaydın numarası kırk olabilir, on olabilir. Burada eski uygulamamdaki kaydı bulabilmek amaçlı bir, e, araştırma gerçekleştirirseniz olay ve istek entegrasyon numaralarını görünür kıldığınızda ilgili kaydın içerisinde bir önceki kaydının, bir önceki uygulamanın da numarası belirtileceğinden bu numaraya göre bir araştırma gerçekleştirebilirsiniz. Böylece iki u-, uygulamadan da kaydınızı görüntüleyebilirsiniz. Üst menüdeki bildirimleri gizle seçeneğiyle birlikte burada aktif olarak kullanımda çevrim içi teknisyenleri görebileceğiniz, olayların, problemlerin art planında kaç tane yeni kaydın geldiğini görüntüleyebileceğiniz birkaç tane bildirim yer alacaktır. Yine sağ üst köşe altında kapatılan olaylarda, kapatılan çağrılarda, kapatılan kayıtlarda bir bildirim, bir duyurular alanı yer alacak. Buradaki seçenek eğer, e, aktif halde olursa buradaki bildirimlerin tamamı kalkacaktır. Böylece sadece bildirimleri e-posta yöntemiyle veya S M S yöntemiyle ilgili kişiler takip edecektir. Web bildirimleri tamamıyla kalkar. Yeni olaylar sayfasına yönlendir seçeneği aslında Servicecore üzerinde yeni sayfalarda çalışıyoruz. Bu sayfalar üzerinde bir farklı komponent üzerinde işliyoruz. Şu an beta sürümünde olan bu sürüm, e, öncelikli olarak geçildiğinde olaylar ve problemler sayfaları için geçerli olacak. Bu alan açıldığı andan itibaren artık olaylar ve problemler sayfanız yeni görünümlerinde e, gözükecektir. Şu an beta sürümündedir. E, bu sebeple default ayarlarda kapatıldı. İleride standart bir pra-, practice haline geldiğinde belki default sürümde de açık halde gelecektir buradaki yapı. Şu an sizlere gösterdiğim eski sürüm, yani, e, standart sürümümüzde bulunan, e, ana sayfalarımız. Dediğim gibi bu alanlar üzerinde bir değişikliğe gidiyoruz. Hemen elimde bir örnek varsa örnek üzerinden de anlatayım sizlere. Yine ekranlarımızda göstermiş olalım. Şöyle küçük bir tanıtımını yapmış olalım. Dediğim gibi bu alanlar beta sürümlerindedir. Ee, üzerinde gerekli testlerimiz, kullanıcı testlerimiz, e, bazı partner testlerimiz gerçekleştirildikten sonra, e, beta sürümünden çıkacaktır. Dilerseniz yeni bir görünümle Servicecore'da kullanabileceksiniz. Tabii ki bazı avantajları bulunacak bu yeni görünümün. Tamamen customize edilebilir formlarıyla birlikte gelecek. E, tamamen ekstra butonları ve yeni görünümüyle gelecek tabii ki. Şöyle elimde bir örnek varsa hemen yan ekranımdan onu arıyorum. Sizlere de örneklendirebilmek adına yine sayfalarımızdan küçük bir, e, kesit göstereyim sizlere. Şöyle hemen Yeni sayfamıza geçeyim. Aslında olaylar sayfamız, e, yeni olaylar sayfamız bu şekilde olacak. Burası eski sayfamız. Olaylar sayfamız yeni olaylar sayfamız olacak. Burada birkaç özellik var. Göreceğiniz üzere e, butonlar, renkler biraz daha değişti. Biraz daha modernleştirildi. Burada farklı alanlarda, tablarda kayıt açma gibi özellikler getirildi. Böylece farklı tablarda olaylarınızı takip edebileceksiniz. Farklı sayfalar yerine tablar arasında geçiş gerçekleştirebileceksiniz. Birden fazla olay formu, birden fazla istek formu gerçekleştirilebilecek. Tabii ki bunların arka planında bu formlar gözükmüyor. Çok kısa göstermek istersem sizler için şöyle küçük bir sunum gerçekleştireyim. Farklı formların içerisinde tamamen dinamik olarak oluşturabileceğiniz, sürükle bırak yaparak oluşturabileceğiniz farklı attribute'larla değiştirebileceğiniz formlar haline gelecek. Bunlar dediğim gibi sistem üzerinde birkaç e, müşterimizde aktif olarak kullanılıyor. Gerekli testleri gerçekleştirildikten sonra canlı ortamlarda da sizlerin kullanımı alt-, e, için atılacaktır. Sizler de bunları kullanabilir hale geleceksiniz. Bu ayarlarda girildiği andan itibaren bu sayfalara can, e, yeni sayfalara yönlendirebilmek amacıyla aktifleştirilebilen alanlar olacaktır. Anket tamamlamada aşı-, tamamlama aşamasında girilen e-posta adresinin tanımlı bir domain mi olmalıdır seçeneği. Aslında anketlerimiz kullanıcılara veya dış kullanıcılara gönderilebiliyor. Bunlar login olmadan da kendi portalları veya kendi mailleri üzerinden anketleri cevaplayabiliyorlar. Bir login olmak zorunda değil buradaki kullanıcılar. Sistem üzerinde müşteriler alanına tanımlı domainler veya kullanıcıların domainlerinin dışında bir domainden bu anket tamamlanıp tamamlanamayacağı ayarı burası üzerinden değiştiriliyor. Yani sistem üzerinde Servicecore maili veya domain hiç tanımlı değil diyelim. Ben telefonum üzerinden gelen bir bildirimden ankete gittim ve Servicecore mailiyle bunu doldurmaya çalıştığım takdirde Servicecore eğer buradaki alan zorunlu bir şekilde açıksa, tanımlı bir domaindir bilgisi gelecekse Servicecore mailinden çözdüğüm bu anketin bilgisini Servicecore içerisine aktarmayacaktır. Kapalı olduğu takdirde domaine bakılmaksızın çözülen her anketin cevabı Servicecore üzerine işlenecektir. Teknisyen gruplarını alfabetik olarak sırala seçeneği zaten adından da anlaşılacağı üzere, e, buradaki teknisyen grupları alanı normalde sistem üzerinde ekleme sıranıza göre getirecek bir alfabetik sıralama bulunmayacaktır. Eğer buradaki seçeneği aktif hale getirirseniz gruplar alanı alfabetik bir şekilde sıralanarak sizlere gösterilecektir. Olay detay tablarını gizle seçeneği aslında olayların iç planında bulunan tablarda şu an hepsini görebiliyor haldesiniz. Görevler, iş günlükleri, çözümler, bağıntılar, ilişkiler, varlıklar, geçmiş gibi alanlar içerisinde hepsi görüntülenebilir haldedir. Bunlardan dersiniz ki ben S L A'yı kullanmayacağım, çözümleri kullanmayacağım, geçmiş alanını görsün istemiyorum, e, teknisyenlerim görevli alanını görmesin, sadece iş günlüğü girsin gibi, e, alanlarda belirli alanlara gizlemek isterseniz bu alan altından bunları gizleyebileceksiniz.
Görev kayıtlarında gerçekleşen tarih alanları tarih alanlarına bağımlı çalışsın diye bir seçeneğimiz var. Burada gerçekleşen tarih ve planlanan tarih olarak ikiye bölünmüş bir görev alanı bulunacak. Görevler tarafından biraz bahsetmiştik ilk oturumumuzda. Burada başlangıç tarihi, bitiş tarihi ve gerçekleşen başlangıç ve bitiş tarihleri olarak iki farklı tarih alanımız bulunuyor. Başlangıç bitiş tarihi planladığımız tarihler, gerçekleşen başlangıç bitiş tarihleri de eğer buradaki seçenek disable halde ise sizin belirleyeceğiniz gerçekleşen bitiş tarihleri, enable halde ise görevi gerçekten kapat butonuna bastığınız tarih olarak güncellenecek. Yani şu an disable haldeyken ben planlanan başlangıç ve bitiş için bugün bu eğitimimizin planlandığı başlangıç saat onda başlar, akşam beşte biter şeklinde devam ettirdim. Ama eğitim kısa sürdü veya uzun sürdü. onda gerçekten başladık. Hatta onu beş geçe başladık. Biraz daha herkes katılımını gerçekleştirsin diye. Gerçekleşen başlangıç tarihi onu beş geçe, bitiş tarihini beşi beş geçe veya beşe beş kala şeklinde elle doldurabileceğim. Ancak buradaki ayarı aktif hale getirirsem bu görevi kapat butonuna bastığım anda, yani belki toplantıyı beşte bitirdim ama basmayı unuttum. beşi on geçe geldim. Kendi Servicecore'umdan, kendi görevim üzerinden tamamla butonuna bastım. beşi on geçe otomatik olarak gerçekleşen başlangıç bitiş tarihi olarak sistem üzerine işlenecektir. Bunu aktif hale getirirseniz haliyle geçmişe dönelik, e, bir görev kapatmanın da önüne geçmiş olacaksınız. Yani kullanıcılar görevi gerçekten kapattığı anlarda si-, sistem üzerine de Servicecore üzerine de giriş yaparak görevi kapatması beklenilecektir. Buradaki alanlar aktif olursa. Görev kayıtlarına bitiş tarihine saat ekle seçeneğiyle birlikte bir başlangıç tarihi belirttiğinizde sistem otomatik olarak yarım saatlik bir otuz dakikalık bir bitiş tarihi ekliyor sistem üzerine. Bu disable halde gelirse başlangıç ve bitiş tarihlerinizi sizler giriş yapmanız gerekecektir. Enable halde gelirse default kapsamda otuz dakikalık bir süre ekleyecektir bitiş tarihine eğer siz bir bitiş tarihi girmezseniz. Döküm raporu için varsayılan parçalanan kayıt sayısı ise, e, varlıklar tarafında bir döküm raporu aldığınızı düşünelim. Yaklaşık yüz bin, yüz elli bin bir kaydınız var. Sistem bunların eğer sıfır veya default ver-, verisi girili ise otomatik olarak tek bir parça halinde Excel dosyasını sizlere üretir ve daha sonrasında e-postanıza bir mail yardımıyla gönderecektir. Burada girdiğiniz değerde buradaki, e, döküm raporunu kısaltarak daha küçük boyutlarda göndermenizi sağlayacak. Mesela yüz elli bin varlığınız var diyelim. Buraya girdiğiniz, e, yüz bin değeri iki part halinde size ilk partta yüz bin kayıt, ikinci partta elli bin kayıt şeklinde sizlerin döküm raporunu iki parçaya bölecek. Böylece daha hızlı ve daha küçük boyutlarda rapor alabilmenizi sağlayacak. Dediğim gibi sıfır veya herhangi bir default veya belirtmezseniz tek bir part halinde gelecektir. Burada girdiğiniz değer sizin rapor üzerinde kaç tane veri olduğunu belirtecek alanlardır. Yani beş bin değerli bir alan girdiyseniz her bir part beş bin varlıktan veya ba- beş bin kayıttan oluşacak. Güvenlik ayarları üzerinden devam edelim. Güvenlik ayarları aslında sistem Active Directory'yi kullanmıyorsa veya Active Directory kullanmayan müşterilerimizde lokal bir parola belirlemek üzere bir parola belirleniyor. Bunları kullanıcılar da belirleyebilir, adminler de belirleyebilir, yetki verdiyseniz yetki verdiğiniz teknisyenler de belirleyebilir. Burada herhangi bir alanı aktifleştirirseniz aslında basit bir password policy'dir. Yani e, kaç tane büyük adet, yani en az bir adet büyük harf içersin mi, küçük harf içersin mi, sayısal veya sembol olsun mu, kaç karakterden oluşsun gibi alanlarda kullanıcının kendi parolasını değiştirirken basit bir parola vermesinin önüne geçmek amacıyla kullanılıyor. Eğer herhangi bir alan aktif değilse kullanıcılar e, basit bir şekilde bir iki üç şifresini dahil koyabilir. Buradaki alanlar yardımıyla kullanıcının daha güçlü bir parola e, girmesi için kullanıcıyı zorlamış olacağız. Dediğim gibi Active Directory kullanıcısı için geçerli değildir. Onlar zaten kendi Active Directory şifreleriyle e, veya Active Directory'den resetlenen şifrelerle birlikte giriş yapacaktır. Lokal user'lar veya dış kullanıcılar, Active Directory'nin dışında belirtilen e, kullanıcılar için buradaki e, güvenlik ayarları kapsamında şifrelerini değiştirirken sistem sizleri zorlayacak.